Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Sevgili dostlar, pimi çekilmiş bir bomba gibidir rüşvet. Muhakkak bir yerleri yakar, yıkar. Rüşvet alan da veren de mel'undur bunun için. Bir sömürü aracıdır. Gelişmiş medeni toplumlarda rüşvetin esamesi bile okunmaz. Herkes görevini yapıyordur çünkü. Şu atasözüne bir bakar mısınız? Kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez. Öyleyse ver tavuğu, nasıl olsa kaz gelecek diye. Tavuğun adına da koyarsın hediye. Peki oldu mu şimdi? Oldu oldu, hem de bal gibi oldu. Yani en azından ben yaptım oldu. Ya olmaz kardeşim, rüşvet kokusu alıyorum ben bu işten. Benim inandığım din buna cevaz vermiyor. Yani Allahü Teala yapma etme kulum, hakkaniyetten ayrılma diyor. وَلَا تَأْكُلُوا اَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ. Aranızda mallarınızı haksız ve batıl yollarla yemeyin buyuruyor. Peki bu ayetin hükmü ne olacak? Aman senin de dert ettiğin şeye bak. Her kuralın bir istisnası vardır. Yargıda şeyini şey ettiğimiz gibi dinde de şeyini şey ederiz. Hem bizim anlı şanlı din adamlarımız var. Sarıklı, cübbeli. Onlar verirler bir fetva anasını satayım. Bitiririz işi. Mesela yolsuzluk hırsızlık değildir. Umumun menfaatine azınlığın hakkı feda edilir. Teröristin malı, canı, karısı, kızı ganimettir. Yok beşte bir humus hakkı, yok devlet hakkı, yok bilmem ne hakkı. Bastır parayı, al fetvayı. Hem Peygamberimiz sadaka kabul etmez ama hediye kabul edermiş. Verdiğimiz bu tavuk bir nevi hediye. Hediye olmaz bu efendi. Hediyenin ölçüsünü bin dört yüz sene önce Resulullah vermiş. Bir kabileye zekat memuru olarak gönderdiği adam geriye döndüğünde şunlar kabilenin verdiği zekat, şunlar da bana verilen hediyeler demişti de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aşırı derecede sinirlenmişti ve ananın evinde otursaydın o hediyeler sana gelecek miydi demişti. Bu hadis Buhari ve Müslim'in ortak rivayet ettiği bir hadistir. Yani bu işin lamıcımı yok. Yegane kriter bu. Yani hangi işi yaparsan yap, Görev başında sana birilerinin verdiği hediye değil, rüşvet oluyor. Daha açık bir ifadeyle devlet memurlarının aldıkları külliyen rüşvettir. Rüşvet haksız bir kazançtır ve büyük günahlardandır. Bugün devlet adamları çok azı müstesna bütünüyle rüşvete boğulmuş vaziyette. Balya balya dolarlar, pahalı pahalı çantalar, saatler havalarda uçuşuyor. Fakat başka türlü işimiz görülmüyor ki, hem günahsa günahı vebali onların boynuna. Ne yapalım, mecbur ediyorlar bizi. Olmaz efendi, olmaz. Sen işini gördürmek için veriyorsun bu tavuğu, pardon hediyeyi. Eğer yaptırdığın iş legalse zaten yapmak zorundalar. Yapmazlarsa hukuki yollardan mücadele edeceksin. Yaptırdığın iş gayrimeşru ise verdiğin rüşvet seni de alanı da melun yapıyor. Bir de kanunsuz iş yaptırdığın için ikinci bir melunluk daha devreye giriyor. Yahu sen hukuk mukuk diyorsun da hukuk mu kaldı ülkede? Hem sen neydi belirsiz adamın hukuk siyasetin köpeğidir dediğini duymadın mı? Yani bu kadar ele ayağa düşürdüler hukuku. Hakim ve savcılar lüks rezidanslarda oturuyor. Nereden buldular bunca parayı? Çatır çatır rüşvet alıyorlar. Bastırıyorsun parayı, yıldırım hızıyla yaptırıyorsun işini. Ne melunu, rüşveti alan da veren de memnun. Alan veren memnun da seninle aynı işe talip rüşvet vermediği için elenen, fakat senden daha ehliyetli yüzlerce kişi var. Onlar memnun mu? Toplumun ayarı düzeni rüşvet sebebiyle tamamen bozuluyor. Mesela rüşvet vererek paldır küldür yaptırdığın gecekondu ufak bir depremde paldır küldür yıkılıyor. Ondan sonra ciyak ciyak bağırıyorsun ne olur yardım edin diye. Rüşvet veriyorsun, hakkın olmayan ihaleyi alıyorsun. İşi iyi bilmediğinden abidik gubidik yapıyorsun. Yaptığın iş biçimsiz, dayanıksız, hayırsız, meymenetsiz. Rüşvet veriyorsun, oğlunu kızını işe sokuyorsun. Halbuki yapılan sınavlarda düşük puan almıştı. Rüşvet veriyorsun, vergi borcundan yırtıyorsun. Rüşvet veriyorsun, ilahir. Rüşvet alıyorsun, sırada bekleyen yüzlerce kişinin hakkını gasp ediyorsun. Rüşvet alıyorsun, çalışmadan avantadan para kazanıyorsun. Rüşvet alıyorsun, insanlar arasında kin, nefret ve dedikodunun yayılmasına sebep oluyorsun. Rüşvet alıyorsun, yahu aslında sen belanı arıyorsun. Rüşvetin adı sadece hediye olsa iyi. Sana diyorlar ki efendi falan eğitim kurumuna şöyle ufaktan bir bağış yap, işini hemen yapalım. He, makbuzunu da getirmeyi unutma. Bir de makbuz kesiyorlar utanmaz arlanmaz haramzadeler. Yahu adı üstünde bağış, zorla yaptırılır mı diyorsun? Ne yapalım, prosedür böyle diyorlar. Artık bu konuda level atlamışlar. Ta fi tarihinde adamın biri mahkemede benim rüşvet aldığıma dair belgen var mı elinde diye sormuştu da rüşveti veren Rüşvetin belgesi mi olur ulan pezevenk demişti. Yani bu işler gizli saklı yapılırdı. Şimdi her şey aleni, kayıtlı kuyutlu. Fakat ne yaparsın ki ardamarları çatlamış. İranlı meşhur hayırsever e, iş adamını hatırlayın lütfen. E, yurt dışına kaçmıştı da Amerikan mahkemelerinde çatır çatır rüşvetin belgelerini açıklamıştı. Af buyurun, fahişeyle memurun ücretini peşin vereceksin lafı da galiba ona ait. Kimisi kaşıkla, kimisi kovayla, kimisi oluk oluk, kimisi katar katar rüşvet alıp veriyor. Yani demem o ki dostlar, sorumluluk mevkiindeyseniz, idareciyseniz, memursanız, birisi size bir şey veriyorsa, efendim ne bileyim mesela bir dal çiçek, ufak bir kalem, bir değil iki düşünün. O verilen rüşvettir. Rüşvet haramdır. Haramla beslenen vücudu ancak ateş paklar diyerek bu haftayı noktalayalım. Haftaya başka bir mevzuda görüşmek üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Videolarımı beğenip paylaşır, abone olursanız memnun olurum.